Hibe Teşvik Ekstra video serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Merhaba Şule, bize bugün nelerden bahsedeceksin?
Herkese merhaba. Geçen videomuzda TÜBİTAK ve KOSGEB ile ilgili hap bilgiler vermiştik. Bugün part 2'si şeklinde ilerleyeceğiz. Geçen hafta TÜBİTAK ve KOSGEB desteklerinden bahsetmiştik ama bu hafta biraz daha farklı desteklerden bahsedeceğiz. Daha önce de videoları olan desteklerden kısa kısa değineceğiz. Hap bilgiler şeklinde devam edeceğiz. Yatırım teşvik belgesi, AR-GE ve Tasarım Merkezi, Teknopark'a giriş süreçleri ve serbest bölgelerden bahsedeceğiz.
Vakit kaybetmeden başlayalım o halde.
Hadi başlayalım. Desteklerle ilgili konuya geçmeden önce 19 Ocak tarihinde TÜBİTAK 1501 sonuçları açıklandı. Sen de biliyorsun ki 2021'in ikinci çağrısının sonuçlarıydı bu. Biz de heyecanla bekliyorduk. Güzel haberler de aldık. Destek kapsamına alınan tüm KOBİ'lerimizi de bu video aracılığıyla tebrik ediyoruz.
Yatırım teşvik belgesiyle başlamış olalım. Neler söylemek istersin?
Başlayalım tabii ki. Yatırımın karakteristik özelliklerini kapsayan ve bu değerlerle şartlara uygunluk gösteren ve belli muafiyetlerden faydalandırılmayı sağlayan bir belgedir aslında. Zaten yatırım teşvik belgesi konusuyla ilgili videomuzu izlerseniz çok ayrıntılı bir şekilde bahsettik ama ben yine de muafiyetlerini yansıtmak istiyorum buraya. Ve şundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yatırım teşvik belgesindeki diğer destek programlarında olduğu gibi nakdi bir desteğin olmadığını, aynı destekler olduğunu belirtmek istiyorum. Zaten sizler de ekranda görüyorsunuz şu anda. Belirlenen yatırım teşviklerinden faydalanabilmek için uygun konularda ve asgari sabit yatırım tutarlarında öngörmek gerekmekteydi. Bunlardan da bahsetmiştik ve konu itibariyle de uygunluk göstermek gerekiyordu.
Yatırım teşvik belgesini güzel özetledin. AR-GE ve Tasarım Merkezi ile devam edelim.
Edelim tabii ki. AR-GE ve Tasarım Merkezi unvanını almasıyla firmalar bu vergi muafiyetlerinden ve teşviklerden faydalanabilmektedir. Bir yandan da şuna bakalım istiyorum. Nasıl AR-GE ve Tasarım Merkezi olunur? Şartları nelerdir? Bunlara değinelim. Aynı zamanda da muafiyetlerini de yansıtalım. Sizler şu anda ekranda görüyorsunuz AR-GE ve Tasarım Merkezi'nde sağlanan muafiyetleri. Öncelikle burada bir AR-GE merkezi olunması için AR-GE projenizin olması gerekiyor ve AR-GE faaliyetlerinin yurt içinde gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bunun yanında araştırmacı ve teknisyen statüsünde 15 tane AR-GE personelinin çalışması gerekiyor ve bu personelin çalıştığına dair fiziksel kontrollerin yapılması da aynı zamanda gerekiyor. Bu nasıl olabilir? AR-GE merkezinin girişinde bir turnike olabilir ya da kamera kayıtlarıyla bu kontrol edilebilir. Bu kayıtların da 2 yıl boyunca saklanması gerekiyor. Son olarak da şunu belirtelim. AR-GE merkezinde çalışanların tek bir fiziki yerleşke içerisinde olması gerekiyor. Tasarım merkezlerinde ise araştırmacı ve tasarımcı statüsünde en az 10 tane tasarım personelinin olması gerekiyor. Geriye kalan şartlar AR-GE merkezi ile aynı.
Şu an Türkiye'de ise 1254 tane AR-GE merkezi, 338 tane de tasarım merkezi bulunmakta.
Şimdi gelelim Teknopark süreçlerine. Burada durum nasıl?
Burada şöyle söyleyelim, 1950'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkan Silikon Vadisi ile birlikte daha doğrusu ortaya çıkan üniversite ve sanayi işbirliğini en iyi şekilde yansıtan modellerdir diye bahsetmiştik teknoparklardan. Amacı ise işletmelerin gelişimlerine destek olmak ve rekabet güçlerini arttırmaktır şeklinde söylemiştik. Bir yandan da Teknopark'ta yer alan bir işletmeye sağlanacak muafiyetleri yansıtalım. Ekranda görülüyor zaten şu anda. Son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın 2021 yılı verilerine göre şu an Türkiye'de aktif olarak 89 tane teknopark bulunmaktadır. Bunların 73 tanesi faaliyetlerine devam etmekte olup 16 tanesinin de altyapı çalışmaları sürmektedir.
Son olarak da serbest bölgeden bahsedelim.
Bahsedelim. Serbest bölgelerde bir ülkede uygulanan mali, ticari ve iktisadi alanlara ilişkin hukuki ve idari düzenlemelerin gerçekleşmediği ya da kısmen gerçekleştiği, ticari faaliyetler için ise daha geniş teşviklerin sağlandığı yerlerdir. Şimdi de ekrana yansıtalım hemen istersen serbest bölgede yer alan firmaların sağladığı avantajları. Ekranda görüyorsunuz. Burada şundan bahsetmek istiyorum. Serbest bölgede yer alma şartı ürettiğiniz ürünlerin en az %85'ini ihracatını gerçekleştirmek zorundasınız. Bundan bahsetmiştik zaten. Eğer %85'in altına düşerse çalışanlar için sağlanan gelir vergisi stopaj muafiyetlerinden yararlanamıyor firma. Tekrar da söylemiş olalım.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aktardığım bilgiler için teşekkürler. Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Zaten videonun en başında da belirtmiştik. Bu özet şeklinde olan videolarımızın part 2'siydi. Bahsettiğimiz konularla ilgili ayrıntılı bilgilere ulaşmak istiyorsanız serinin diğer videolarına göz atın derim. Bunun yanında soru, görüş ve önerileriniz için info@ikarosandpartners.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese keyifli haftalar diliyorum. Hoşçakalın.